E, mesajlarda bazıları özellikle benim ona bir cevap vermem gerektiğini yazmışlardı. Yani böyle bir sosyal medya paylaşımları arasında ben e, o tweet'i gördüm. Şimdi hem sevgili Merdan, hem siz, hem de benim hayatımdaki en eski arkadaşım sevgili Müjdat konuşmuşsunuz değerli kardeşim Yılmaz'la. Ben anlıyorum ki bir yanlış anlaşılma var. Bir yanlış anlaşılma var. Yanlış anlaşılma ortaya çıktıktan sonra benim onun üzerine söyleyecek hiçbir lafım olamaz. Mesele benim için burada kapanmıştır, bitmiştir. Ee, Yılmaz bundan sonra da benim kardeşim olarak e, kalacaktır. Üzgünüm tabii böyle bir e, canlı yayın kazası olduğu için. Dediğim gibi e, hiçbir yerde konuşmadım. O konuda tweet atmadım. Beni çeşitli kanallardan aradılar, katılmamı istediler.